Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elimde şöyle bir zil şeyi var. Şeyi var. Şunun şurasında ki şeyi sökeceğim. Pil yerine yuvasını, pardon. Olmuyor. Peki niye olmuyor? Bu da olmaz. Bu. Bir deneyelim. Denemekten zarar gelmez. Değil mi? Deneyelim. Hey yavrum hey. Söktüm. Abi çıkarsa.
Arkadaşlar onun bak şur, şurada iki tane yer var. Birisi şurada, birisi şurada. Bunları ben havyarla yerinden sökeceğim. Bakacağım. Eğer işime yarayan şey falan varsa e, ya da bunun içinde işime yarayan ne olacak ki? Bunun arkadaşlar iki yerinde de şey bir, iki, üç, dört. dört yerinde de arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir yer şey işte kabloları var. Ortasında da şöyle bir şey var. Şöyle göstereyim. Netlerse. Netlerse tabii. Şöyle. Şöyle. Şöyle göstereyim. Neyse işte şöyle. Bunları ben havyarla sökeceğim. Ee, şurada da ya da şu anda kameramı tutan kameramı şey telefonumu tutan e, benim çantam çantamda olan işte malzemeler, işte bir tane akü vardı. Bu aküyü şey akü diyorum ya. E, lamba vardı, lamba. O lambayı da sökebilirsem videosunu çekeceğim. Şey e, o videoda da bahsettiğim üzere e, giderseniz sevinirim. Lambamı söküyorum diye e, gece lambası öyle söküyorum diye bir video çekmiştim. Gidebilirsiniz. Onu da ben havyarla iki yerin ya da şey e, iki üç yerinden e, bir Benim gece lambamın, eski küçüklükteki gece lambamın şu mesela bir kablosunu çekmişler, kopmuş arkadaşlar. Onu da ben yakın zamanda, çok yakın zamanda e, havyarla yapacağım. Ama çok yakında. Çok yakında. Onu da ben havyarla yapacağım arkadaşlar. Yaparsam videosunu çekerim. Arkadaşlar size de böyle bir e, duyuru olsun. Ben yakında e, kendi atölyemi yapmaya karar verdim. Atölyemi, atölyemi yapacağım. Atölyemi yaparsam da size videosunu atacağım. Takipte kalın, esen kalın. Bay bay.